KepezBülten başlıyor. Sevgili izleyiciler, Kepez Belediyesi farkındalık oluşturmak amacıyla beş yüz kırk dönümlük araziyi ekti, on bir ton ekmeklik buğdayın hasadını gerçekleştirdi. İşte yüzümüzü güldüren bereketli bir haber.
Tohumlar toprakla buluştu, yeşerdi, filizler başak verdi. Şimdi sıra hasada geldi. Antalya Orman Çiftliği'nde hummalı bir çalışma başladı. Başkan Tütüncü, bereketli toprakların heyecanını hemşerileriyle paylaştı.
beş yüz kırk dönüm atıl araziyi tarıma kazandırıp buradan elde ettiğimiz hububatla hemşerilerimize gıda olarak yardımlar sağlayacağız.
Hasattan elde edilen mahsuller ihtiyaç sahibi ailelere ekmek olarak verilecek.
Sevgili izleyiciler, Kepez Belediyesi'nin yoğun mesai programı tüm hızıyla devam ediyor. Hüsnü Karakaş Mahallesi şehrin gözde semtlerinden biri oluyor.
Önce imar problemi çözüldü, sonra modern bir görünüme kavuştu. Hüsnü Karakaş Mahallesi sıcak asfaltla buluştu. Altyapısı tamamlanan yollarda asfalt ve kaldırım çalışmaları başlatıldı. Başkan Tütüncü modern şehir anlayışıyla Kepez'de hizmetler hız kesmeden devam ediyor dedi.
Altyapıları tamamlanmış bu bölgenin yolları açıldı, açılıyor. Hüsnü Karakaş'ı çok daha güzel günler bekliyor.
Kadınlara yönelik her türlü hizmet çalışmasını önemseyen ve öncülük eden Kepez Belediyesi şimdi de hareketli ve sağlıklı bir yaşam için pedal çeviriyor.
Kimi denememiş, kimisi de korkmuş. Kepez'in hanımları çocukluk hayallerine kavuşuyor.
Dengede durmaya çalışın.
Pedallar çevriliyor, bisiklet sürmeyi bilmeyen kalmıyor. Daha hareketli bir yaşam için hanımlar Kepez'de buluşuyor.
Bisiklet üstünde nasıl dengede olursunuz onu öğreniyorsunuz.
Kadın güçlü olursa toplum güçlü olur mottosuyla kadınlara yönelik hizmet çalışmaları devam ediyor.
Harikasın.
Açıldığı ilk günden itibaren vatandaşların ilgisi büyük. Özellikle gençlerin ve çocukların geçmişin izlerini geleceğin aydınlık yüzleriyle buluşturan Cemil Meriç Kütüphanesi'ndeyiz şimdi.
Kimi ders çalıştı,
Tıp fakültesi öğrencisi olarak en ihtiyacım olan şey kütüphane. Geldim, çalışıyorum.
kimi ise kitap kokuları arasında sayfaları çevirdi.
Okumak kadar kıymetli hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. Yapılan işlerden en kıymetlisi bana göre bu.
Cemil Meriç Kütüphanesi açıldığı ilk günden bu yana temiz havada kitapla buluşmak isteyenlerin yeni adresi oldu.
Bir kitabı veya bir gazeteyi ekrandan okumak var, bir de sayfalarını çevirerek, dokunarak. İşte sadece kitapların satılmadığı, aynı zamanda kültür alışverişinin de yapıldığı Sahaf Çarşısı'na gidiyoruz şimdi.
Birbirinden kıymetli mecmualar, her sayfasında hatıra kokan kitaplar. Asırlık ağaçların altında hatıralara dokunan plaklarıyla Sahaf Çarşısı sizi nostaljik bir yolculuğa çıkarıyor.
Bu haberimizle birlikte Kepez Bülten'in sonuna geldik. Yayınlarımızı ve gündemi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.